Rönesans döneminin öncülerinden biri olarak kabul edilen Leonardo da Vinci, 15 Nisan 1452'de İtalya'nın Vinci kasabasında dünyaya geldi. Hem ressam hem de bilim insanı olarak tanınan da Vinci, döneminin en çok yönlü ve deha nitelikli sanatçılarından biridir. Da Vinci'nin sanat kariyeri, onun yaratıcılığı, estetik anlayışı ve teknik ustalığı ile iz bıraktığı eserleriyle doludur. İlk önce Andrea del Verrocchio'nun yanında çırak olarak çalışan Leonardo, ardından Floransa'da kendi stüdyosunu kurarak resim ve heykel çalışmalarına başladı. Sanatında dikkat çeken özelliklerinden biri, detaylara verdiği önem ve perspektif konusundaki ustalığıdır. Mona Lisa ve Son Akşam Yemeği gibi başyapıtları, Da Vinci'nin resimdeki üstün yeteneklerini sergilemektedir. Sanatının yanı sıra, Leonardo da Vinci aynı zamanda bir bilim insanı ve mucitti. Anatomik çalışmaları, su ve hava akışı üzerine yaptığı gözlemleri, makineler üzerine tasarımları ve notları, onun bilim dünyasına kattığı değeri gösterir. Da Vinci'nin günümüzde bile geçerliliğini koruyan tasarımları arasında helikopter benzeri bir cihazın çizimleri ve suyun üzerinde yürüyebilen bir ayakkabı tasarımı bulunmaktadır. Bu nedenle, Da Vinci sadece bir ressam değil, aynı zamanda bilim ve teknoloji alanında öncü bir figür olarak da anılmaktadır. Leonardo da Vinci'nin öğrencilik yıllarından itibaren tuttuğu sayısız defter, not ve çizim, onun düşünce dünyasına dair önemli bir kaynaktır. Bu defterler, bilimden sanata, mühendislikten anatomiye kadar geniş bir yelpazede bilgi ve gözlemler içermektedir. Da Vinci'nin merak duygusu, her alanda derinlemesine inceleme yapma isteği ve sorgulayıcı zihni, onu çağının ötesinde bir deha haline getirmiştir. Leonardo da Vinci, 2 Mayıs 1519'da Fransa'da hayata gözlerini yumduğunda, bıraktığı eserler ve düşünce sistemleri sadece o döneme değil, sonraki nesillere de ilham kaynağı olmuştur. Sanat ve bilimdeki çığır açıcı katkıları, onu tarihin en büyük dehalarından biri yapmaktadır.